Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sonuncu Skywars oynuyoruz. Oyuna başladım, biraz geç başladım. Arkadaşlar oyuna şunu al, şunu al, şunu da al. Tamam. Tamam. Buraya baltayı al. Hop al. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu alma. Yok, bunu alma. Hop ah. Aa, buradan ne al? Ne al? Şunu al. Şunu al. Şunu al. Tamam. Şimdi gidelim. Ve adam bana yol yapıyormuş, haberim yok arkadaşlar. Böyle alacağımı düşünüyorum. Arkadaşlar ya Arkadaşlar o günün uçarak izleyici olanlar var. Üf. Da koymak da zor. Arkadaşlar biz bunu giyelim. Oh wow wow wow. Ne oluyor lan, senin bunun varsa benim de bunun var la. Tananana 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 tananana. Abi çekilsene ya mal. Evet arkadaşlar, birinci ele aldık. İkinci elde bakalım ne olacak. Toplamda dört el atacağım. Hala da öyle kalmışım, adamı neyle almışım. Hangi türlü almışım daha doğrusu. <clears throat> Arkadaşlar az önce ekran azıcık gözüküyorsa üzgünüm. Yanlış tutuyormuşum. Ama oyunu aldığımı gördünüz siz de. O sabah düzelttim sonra çünkü. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Şunu al, şunu al. Allah. Bakta kaldık herhalde arkadaşlar. Aynen çok pis bakta kaldık. Şunu al. Şunu al. Şunu da. Evet bakta kaldık. Evet arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar yere düşüşüme sakın bakmayın. <laughs> Neydi o ya? Hatırlamak bile istemiyorum. Evet, bir elimizi dağıtıp sonra bitireceğiz. İki el dağıtıp daha doğrusu. Çünkü birinci elimizi attık. İki el atıp bitireceğiz. Zaten kısa. Biraz da kısa olduğundan kısa çekiyorum. iki, bir ve başla. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Şunu al, şunu al. Bunu al. Arkadaşlar bunu da az önce gördüğünüz üzere yenmiştim. Ama nasıl yenmiştim? Adamı bir vuruşta öldürmüştüm. Ya yine reklam ya. Arkadaşlar bu reklamları hiç sevmiyorum. Hep karşıma geliyor. Oh wow wow wow. Baya güzel şeyler çıktı. Şunu giy, şunu giy. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ya da ben iki el atacağım. Bu elden sonra bitireceğim yani. Çünkü telefon şarjı bitiyor. Sonra tekrardan atacağım ama Pocket Edition videolarını atmaya devam edeceğim. Hop hop. Şimdi abi envanter lagı. Ya öf öf. Bir dakika. Enderpearl'ım var. Hop.
E gelmedi. Arkadaşlar Poşkete dışında Ender öyle. Hayır. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir, bir tane kazandım. Güzel bir maçtı. Kazanamadıysam üzgünüm. Yani fazla üzgünüm. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.